Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ince ve çekici ayaklara sahip olmanızı sağlayacak etkili masaj ve egzersizleri paylaşacağım. Masaj hareketlerine başlamadan önce ayaklarımızı bir krem ya da masaj yağı ile kaygan hale getirelim. Kremimizi ayaklarımıza yedirmeden şöyle bir her yerine değdirelim. Bacaklarımız kremi zaten masaj esnasında emecektir. Parmaklarımıza uçlarından başlayıp bitim noktalarına kadar her yerini ovalayarak 20 saniye boyunca masaj yapalım. Parmak uçlarımızı ovaladık. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi parmaklarımızın dış kısmıyla bütün ayaklarımızın her yerini tarar gibi masaj yapacağız arkadaşlar. Bu hareket benim çok sevdiğim bir hareket. Oldukça da rahatlatıyor. Siz de hak vereceksiniz bana. 30 saniye boyunca ayaklarımızın üst tarafına bu şekilde masajımızı yapıyoruz. Ödem attırmada oldukça etkili bir hareket. Şimdi ayak tabanımıza geçiyoruz. Ayak tabanımızı da kremleyelim güzelce. Şimdi iki elimizin baş parmaklarıyla ayak tabanımızın bütün her noktasını 30 saniye boyunca güzelce ovalıyoruz. Topuk kısmına geldikten sonra ayak bileğinizi de bir 10 saniye kadar güzelce ovalayın yukarı doğru. Ayak tabanımıza da parmaklarımızın dışıyla 30 saniye boyunca güzelce her yerine masaj yapalım. Unutmayın, parmak ucundan topuğa doğru itiyoruz ki ödemi vücuttan atalım. Masaj hareketlerimizi tamamladıktan sonra bir de ayaklarımıza egzersiz yaptıracağız. Videomuzu ondan sonra tamamlayacağız. O yüzden o egzersizleri atlamamaya dikkat edin. Ayağımızdaki ödemi bileklerimize kadar ittik. Şimdi daha daha yukarı doğru itmemiz gerekiyor. Ben sadece diz kapağıma kadar çekiyorum. Siz isterseniz daha da yukarı üst bacağınızdan devam ettirebilirsiniz masajı. Bu şekilde hafif ellerinizle sıkıp sıkıp bırakacaksınız aşağıdan yukarı doğru. 30 saniye boyunca ayak bileğinizden başlayıp diz kapağınıza kadar bu şekilde masaj yapın. Vaktiniz varsa en başta yaptığımız hareketleri parmak ovma, bütün bacağı tarama şeklinde hepsini tekrar etmeniz bacağınızdaki dolaşımı güzelce hızlandıracaktır ve istediğiniz görünüme daha kolay ulaşmanızı sağlayacaktır. Bacaklarınızı da bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru parmaklarınızın dışıyla güzelce tarayın. Bu sıkıp bırakma metodu ve parmak dışıyla tarama metodu dolaşımı arttırdığı için selülitlerin de azalmasına faydalı. O yüzden diyorum zaten hani üst bacağınıza da gönül rahatlığıyla bu hareketleri yapabilirsiniz.
Evet, şimdi diğer bacağımıza geçiyoruz. Diğer bacağımızı da güzelce kremleyelim. Şimdi parmaklarımızı tek tek ovalayarak masajımıza başlayalım. Parmak uçlarımız bitti. Şimdi üste doğru geliyoruz. Parmak ovma kısmına ben size 20 saniye diyorum. Ancak bu hareket çok rahatlatan bir hareket. O yüzden severseniz 1-2 dakika boyunca bile isterseniz yapabilirsiniz. Bütün ayağımızın üst kısmını 30 saniye boyunca parmaklarımızın dışıyla tarıyoruz. Bileklerinize de yapın güzelce, aşağıdan yukarıya doğru bilekten başlayıp diz kapağına kadar yine yapabilirsiniz. Şimdi ayak tabanımıza geçelim. Güzelce baş parmaklarımıza ayak tabanımızın her bir noktasını elleyecek şekilde güzelce 30 saniye boyunca ovalayarak masaj yapıyoruz. Bu egzersizleri her gün yapın ve bol bol su tüketin. Ayrıca sodyum içeren gıdalardan da uzak durun ki vücudunuz tekrar tekrar ödem yapmasın ve egzersizlerinin faydasını daha çabuk görün. Tamamladıktan sonra yine 30 saniye boyunca parmaklarımızın dışıyla tarama işlemini yapıyoruz. Bütün ayak tabanımızı güzelce tarayacağız. Şimdi tekrar bileğimizden diz kapağımıza doğru güzelce yine 30 saniye boyunca tarayalım. Taramamız bittikten sonra 30 saniye boyunca da sıkıp sıkıp bırakarak aşağıdan yukarıya doğru 30 saniye boyunca masajımızı yapıyoruz. Bakın benim ellerim tek seferde bütün bileğimi neredeyse kavradığı için bacağımın her yerine masaj yapabiliyorum. Ama sizin eliniz bileğinizi tam kavramıyorsa ellerinizi hafif dolaştırarak masajınızı yapın.
Masaj hareketlerimizi tamamladık. Şimdi egzersizlerimize geçelim. Benim gibi bu şekilde yerde oturarak bir parmak ucunuzu kaldırın. Topuklarınız yerde kalsın. Topuklarınızı kaldırdığınızda da parmak uçlarınız yerde kalacak. Bu hareketi 60'a kadar sayarak yapıyorsunuz. Yani 60 defa parmak ucunuzda kalacaksınız. 60 defa topuklarınızın ucunda kalacaksınız. Benim parmak inceltme videomu yapanlar bilir. Hani parmaklarımızı geriye doğru esnetiyorduk ya. Burada da yine ayak parmaklarımızı geriye doğru esnetebildiğimiz kadar esnetiyoruz. Çok fazla zorlamamıza gerek yok. Önemli olan hareket etmelerini sağlamak. Şimdi ayaklarımıza dışarıdan içeri doğru bu şekilde 10 defa daire yaptırtıyoruz. Tamamladıktan sonra da yön değiştirtiyoruz. Bu sefer içeriden dışarı doğru olmak üzere tekrar 10 defa daire yaptırtıyoruz. Bu hareketlerimizi de tamamladıktan sonra tekrar parmak uçlarımızdan diz kapağımıza kadar aşağıdan yukarı olmak üzere hafif hafif sıkıp bırakacak şekilde masajımızı yapıyoruz ve egzersizlerimizi tamamlıyoruz. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.